Arkadaşlar lütfen.
Ben rahat insanım eyvallah ama bakın.
Abi işimizi yapıyoruz.
Ama bir şey haline getirmiyorum Sayın Valim. Siz, siz anons ediyorsunuz, çağırıyorsunuz. Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin temsilcisiyim. Etmediler Sayın Valim. Etsem gelirdi.
Beni, ya beni kimse davet etmedi kardeşim. Ben Cumhuriyet Bayramı benim bayramım.
Beni önceden ayarlayacaksınız.
Ben tabii ki orada durup milleti kabul edeceğim.
Ben de milleti kabul edeceğim.
Gel o zaman yanıma, niye gelmiyorsun?
Ne demek yanıma gel ya?
Tamam ya benim yanıma yanıma gel derken gel dur orada o zaman. Ne biçim konuşacağım ya?
Bakın Size oturacak yer ayarlanmış, bana oturacak yer yok.
Basmaya konuşuyorum. benim, Benim danışmanım dünden aradı, biz katılıyoruz dedi.
Benim danışmanım da aradı dünden, biz de katılıyoruz dedi.
Onu bilemem. Onu,
Onu bilemem değil.
Çetin Bey. Edildi edildi, baştan edildi.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne yapılan bir hakarettir.
Vallahi bu şu anda ben bunu bir provokatif bir hareket olarak
Kesinlikle. Cumhuriyet Halk Partisi bu söylediklerinizi asla yapmaz.
Olarak görüyorsunuz.
İktidar Partisi olarak bana
Hayır hayır bakın. Cumhuriyet Halk Partisi bu söylediğiniz ithamları asla yapmaz.
Bu Cumhuriyet Bayramı hepimizin bayramı.
Hayır, hepimizin bayramı.
Tabii ki bayramımız. Söylemek istiyorum.
Biz beraber bir yanlış varsa özür dilerim. Çıkar özür dilerim. Bir konuşalım beş dakika.
Ben teşekkür ederim.
Bizim bir etkinliğimiz var. Ona yetişmemiz gerekiyor Sayın Valim.
Bir bakalım. Bir yanlışlık varsa onu konuşalım.
Valiliğin Cumhuriyet Halk Partisi'ne yaptığı ikinci bu. İkincisi bu.
Tek tek, tek tek arayarak davet ettik.
Sayın Valim.
Bakın size yer ayrıldı. Sayın Vekilimize buradan
Sayın Valim ben geldim. Anons edilmedi.
Anons edildi. Bakın kameralara bakalım.
Şunu söylemek istiyorum.
Edilmemişse ben özür dileyim.
Sayın Valim.
Eğer bakın bir saniye. Kameralara bakalım. Hep beraber bakalım. Eğer siz burada anons edilmemişseniz ben sizden özür diliyorum. Ama ama anons edilmişse siz lütfen çıkıp özür dileyin.
Şunu söylemek Tamam.
Bakın hayır, bakın siz lütfen bakalım.
Bir saniye, biz bakalım.
Bakın kameralar burada bakalım.
Tamam.
Lütfen ama.
Onu geçiyorum.
Sayın Vekilim size geçmeyelim.
Tamam anons ettiniz. Bakalım. Geçmeyelim.
Anons edilmedi dediniz.
Bana yer yok.
Lütfen.
Bana yer ayırmadınız Sayın Valim.
Hayır bakın.
Bakın.
Bakın eğer orada bakalım. Orada da eksiklik varsa özür dilerim ama siz bakın lütfen lütfen kameraların önüne bakın bakalım içeride.
Benim yerim yok. Ben yarım saat önce Kameralara bakalım Sayın Tamam bakalım.
Tamam buyurun. Buyurun.
Kameralara bakalım. Bakalım kameralara.
Vekilim bence girmeyin.
Kameralara bakalım.
Vekilim bence girmeyin. Girmeyin vekilim. Hayır.
Hayır.
Girmeyin.
Hayır.
Kendileri baksın. Girmeyin vekilim.
Hayır.
Vekilim girmeyin.
Biz gidelim.
Hayır.
Kendileri baksın.
Kendileri baksınlar, kendileri değerlendirsinler.
Evet.
Sevgili e, basın mensupu.
Hayır vekilim. Hatayı
Bu, bu Cumhuriyet hepimizin cumhuriyeti, hepimizin bayramı. İl başkanımız, bütün ilçe başkanlarımız ve örgütlerimiz olarak biz, biz, biz geldik, Cumhuriyet Bayramımızı kutlamak istedik.
Bir dakika arkadaşlar. Ben, ben Çetin'in yanında olmak istiyorum. Buyurun bakalım.
Sayın Valimizin makam aracında Türk bayrağı var. Benim yakamda Türk bayrağı var. Biz, ben geldim, yarım saat yer aradım burada. Nerede oturacağım diye. Ayrılmış yer yok. Ve Sayın Valimiz protokolü anons ederken Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilini anons etmedi. Bütün devlet dairelerinin memurlarını anons etti. Müdürlerini anons etti. Ben bu şehrin yüz on bin oyunu almış bir temsilcisiyim, bir milletvekili. Sayın İsmail Tamer neyse ben de oyum. Sayın İsmail Tamer'le birlikte burada bayramlaşmayı kutlarken Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilinin yok sayılmasını ben kabul etmiyorum. Bunu partime, ülkeme bir hakaret olarak kabul ediyorum. Vali hepimizin valisi. Saygı duyuyorum ve onun için de buradayız. Bu bayram hepimizin bayramı. Sayın Valimiz de Cumhuriyet sayesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Kayseri'nin valisi. Baksın, baksın, protokol baksın, kendisi de görecektir ki anons edilmedim. Kendisi de görecektir ki Sayın İsmail Tamer'e protokolde yer ayrılmış, bana yer ayrılmadı. on beş dakika bekledim, ayakta bekledim. Bütün devlet dairelerinin müdürleri, sivil toplum kuruluşları, il başkanları anons edildi. Ayakta bekledim. Siz de görüntüleri görebilirsiniz. Çetin Arık olarak ayakta beklerim. Ama ben yüz bin oy almış, yüz on bin oy almış bir partinin milletvekili. Ve seçilmiş bir milletvekili yok sayılmamı burada kabul edemem.
Sayın
Partime, ülkeme, cumhuriyete bir hakaret olarak sayarım. Ben kuş uçmaz, kervan geçmez bir köyden çıkmış dokuz çocuklu çiftçi bir ailenin çocuğu olarak doktor olmuşum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili olmuşum. Bunu Cumhuriyete borçluyum. Ve Cumhuriyete de sonuna kadar sahip çıkacağız. Saygılar sunuyorum.
Bir dakika.
Sayın Vekilim, Sayın Vekilim, il, il başkanımıza yer ayrılmış mıydı?
Arkadaşlar bakın. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları. Bu bayram hepimizin bayramı.
Abla, Derya abla.
Hiçbir zaman bana Sayın Vali gel de bizimle halkı birlikte beraber kutlayalım demedi. Demesi de gerekmez. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin böyle bir görevi şu anda milletvekillerinin böyle bir görevi yok. Ama bu görev olmaması diye bir şey de yok. Çünkü bu bayram hepimizin bayramı, Türk milletinin bayramı, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün burada kurmuş olduğu cumhuriyeti hepimiz ileriye götürmek için gerekli ne varsa onu yapmak zorundayız.
Zaten aynı şeyi söylüyor Sayın Milletvekili.
Ay bakın şimdi bir dakika.
Bakın size yer ayrılıyor.
Yok bana yer ayrılması.
Bana yer ayrılmıyor.
Beni danışmanımı aradılar dün.
Protokol. Benim danışmanım.
Bakın dün valilikten arandık. Bana sordu katılacak mıyız? Evet yavrum katılacağız.
Onunla ilgili bir şey olmuştur. Ben şimdi Sayın Vali,
Sayın Vekilim,
Özür dilerim, bir saniye.
bir dakika,
bundan siz ne üzerinize
Bakın, bizi
ben siz benim
alıyorsunuz?
arıyorlar, katılacak
Protokolü siz
muhatabım değilsiniz.
mısınız diye soruyorlar.
yapmadınız.
Siz benim muhatabım değilsiniz.
Biz arıyoruz, diyoruz ki katılacağız bu programa diyoruz, yerimiz ayrıldı.
Bir dakika. Kesinlikle, kesinlikle bu bir provokatör olarak görüyorum.
Bak.
Bunu da kabul etmiyorum.
Bak, provokasyon, şunu söylemek istiyorum.
Değerli bir milletvekili arkadaşım, doktorum diyor. Ben de doktorum. Yani hiçbir zaman, hiç ben de köylü çocuğuyum.
Eyvallah.
Ben de traktör tamircisinin oğluyum.
Bakın, çift, çifte standartlık burada.
Tamam mı? Hiçbir zaman, hiçbir işte standart değil.
Buradan da da anlaşılıyor ki organizasyonu yapan
Bey, bakın, bir saniye. Sayın milletvekilini arıyorlar. Sayın
Bakın ben,
sayın vekilimizmiş.
milletvekilini.
evet.
Diyor ki çünkü savunmayı yapan kendisi.
Sayın milletvekilini arıyorlar, katılacak mısınız diye soruyorlar.
Ben, ben burada e, savunmasız bir kimsenin, Sayın Vali Bey burada şu anda yok.
Biz arıyoruz, kendimiz arıyoruz, katılacak mısınız diye sormuyorlar.
Onun savunmasını ben yaparım.
Biz bayrama katılacağız dediğimiz halde yerimiz
Türkiye Büyük Millet Meclisi mensupları
Vali kendini savunur.
ayrılmıyor.
geldi ve şey yaptı.
Vekilim, vali kendini savunur.
Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
İl
Bakın,
Vali kendini savunur.
başkanı size yer ayrı.
bir çifte standartı daha.
Vali sana ihtiyaç yok sana.
Sayın milletvekili, sayın milletvekili burada bir çifte standartı bir kez daha gözler önüne serdi.
İl, il başkanımıza yer ayrılmış mıydı?
Vali, tekrar söylüyorum, makam aracında Türk bayrağı taşıyor. Hepimizin ortak paydası vali, Kayseri'nin valisi, devletin valisi. İktidar Partisi'nin milletvekili diyor ki beni aradılar, katılacak mısınız diye sormadılar. Ben de Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekiliyim, beni aramadılar. Katılacak mısınız diye sormadılar. Ama biz aradık, özel kalemi aradık. Biz yarın Cumhuriyet Bayramı kutlamalarına katılacağız dedik. Aranıldığımız halde, aranıldığımız halde protokolde yer ayrılmaması, oturacak yer verilmemesi ve burada, burada anons edilirken bütün devlet dairelerinin müdürlerini çağırıp da Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekillerini çağırmaması, çağırmamalarını milletimin takdirine sunuyorum, ülkemin takdirine sunuyorum. Teşekkür ederim.
Efendim iddialar böyleyse neden böyle yapılıyor size?
Ben şunu söylemek istiyorum, bir kez daha şunu söylemek istiyorum. Bir, ortak payda vatan, ortak payda bayrak, ortak payda cumhuriyet. Cumhuriyet bayramımızı kutlamamızı hiç kimse engelleyemez. Artık valilerin de devletin valisi olduğunu hatırlaması gerekir diye düşünüyorum. Ve bu şekilde davranmaları gerektiğini düşünüyorum.
Sayın Vekilim.
Sayın Vekilim, bir şey diyebilir miyim? Şimdi ben de oradaydım. Siz de geldiğinizi gördünüz. Evet. Ben de oradayım. İl başkanı da yan yana oturuyoruz. Yani ben de bir il başkanıyım. Sizin milletvekili olmanız bizim de yani o noktada size saygımız her zaman gerektirir. Burada hiçbir sorunumuz yok. Yalnız biraz önceki konuda biraz farklı valime yüklenildi. Çünkü yani Sayın Valimiz Kayseri'mizin valisidir, devletimizin valisidir. Bu noktalarda basın önünde olmaktansa benim sizden ricam şu olabilirdi. Yani Sayın Valim öyle bir konu oldu diyebilirdiniz.
Biz, bakın basın önünde ya da değildir.
Çünkü yakışan, yakışan şu Sayın, Sayın Vekilim.
Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır.
Sizi, sizi orada biz gördük.
Nerede haksızlık yapılır ise, nerede bir haksızlık varsa biz bunu, evet.
Siz orada, biz, biz sizi orada gördük. Biz başkanımıza, bakın biz başkanımıza yer verdik. Sayın Başkanım dedim buyurun oturun dedik. Sonra, sonra Sayın Vekilim.
Size lütuf
Evet.
Sizin yer vermeniz
değildi yani, kusura
Yok yok yer
nezaketinizden
bakmayın ama
verdim.
olmuş.
Hayır hayır şu,
sizinki lütuf değil.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanına yer ayrılmalı orada.
şundan dolayı. Şundan diyorsunuz. Zaten ayrılmış.
Zaten ayrılmış Sayın Vekilim.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili ayrılmış
Onu
Tabii
eyvallah.
Nerede
hayır hayır yan yana
tabii ayrılmış.
ayrılmış?
oturduk. Yan yana oturduk. Orada ismi neyse var.
Hayır, var mıydı ismi? Yazılı mıydı?
Yani Sayın Vekilim ismi yazılı.
Tabii tabii ismi yazılı.
Orada il başkanımızla beraber oturduk. Sadece bu noktayı bilmenizi istedim.
Vekilimizin ismi.
Onu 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 anlamanızı isteriz.
Eyvallah, il başkanıma yer ayrılmadı diye bir cümle
Yani Ve,
Vekil, vekilin
Ama bakınız ben yarım saat gelmişim, orada ayakta duruyorum.
ve
başkanın da yeri ayrıldı.
Bayramlaşmak için devletin valisiyle bayramlaşmak için bekliyorum.
Başkanın sıkıntı yok.
Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekiline yer ayrılmıyor. Bakın biraz önce siz de kulağınızla duydunuz. İktidar Partisi'nin milletvekili diyor ki beni valilikten aradılar, katılacak mısınız diye sordular diyor.
evet sayın.
Ben de diyorum ki ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekiliyim.
E doğru, doğru söylüyorsun.
yüz on bin oy aldım. Eğer İktidar Partisi'nin milletvekili aranıyorsa ben de aranmalıyım. Sayın milletvekilim katılacak mısınız diye bana da sorulmalı diyorum. Hadi sormadınız eyvallah. Ben aradım sor, ben katılacağım bu programa dedim. Benim danışmanım arayıp bu programa katılacağım dediği halde orada protokolde yeri ayrılmaması, burada bayramlaşmaya çağrılması ne demek Sayın İl Başkanım?
Yani art niyet, art niyet olduğunu kesinlikle kabul etmiyorum.
Eyvallah.
Ben onu söyleyeyim.
Biz de art niyetli olduğunu
Yani, yani
Kayseri Valiliği'nin Cumhuriyet Halk Partisi'ne yapmış olduğu ikinci olaydır bu.
peki tamam.
Evet. Ne yazık ki daha önce de geçmiş dönemde de il başkanlığı olarak bizim şahsımıza da yapılmıştı. Bu bayram hepimizin, Kayseri'nin valisi de artık devletin valisi olduğunu lütfen hatırlasın diyoruz. Hepinize bayramınızı kutluyorum. İyi bayramlar diliyorum. Bu bayram hepimizin.
Valimiz devletimizin valisidir. Kendisi de çok saygın bir kişiliktir efendim. Teşekkür ediyoruz.
Şahsiyetine ilgili bir şey konuşmuyoruz.
Çok teşekkür.